Değerli kardeşlerim biz Kur'an-ı Kerim'in ayetleri üzerinde incelemeler yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ise Tarık suresindeki ayetleri inceliyoruz inşallah. allah Teala Tarık suresi 11. ayetinde şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Vessemâ-i zâti rac'în. Yani dönüşlü olan göğe andolsun olsun. Ve yine Tarık suresi 12. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Yani yarılan yere de and olsun. Çatlayan yarılan yere de and Allah-u Teala öyle belirtmiş. E, ve bu ayet-i kerime e, yani tarif süresi e, asırlar önce gelmiştir. Bilim adamları ise 1945 ve 46. yıllarda e, minareler araştırmasını yapmak için denizlerin diplerine ve okyanusların diplerine indiler. E, ve e, Burada yapmış oldukları araştırmalar sonucunda e, dünyanın e, dış e, kayalık tabakası e, kuzey güney e, doğu batı doğrultusunda e, on binlerce kilometre uzunluğunda e, çatlak e, ve yarılmalara e, sahiptir ve bu şekil bunu ortaya çıkardılar bilim adamları yapmış oldukları bilimsel araştırma ile bunu buldular. Yani bu da e, aynı Allah-u Teala'nın e, Kur'an-ı Kerim, Kerim'de belirttiği gibi yarılan yere Andolsun olsun e, ve bu ayet-i kerime ile e, birbirini tamamlıyor yani bilim adamlarının vardı sonuçta budur. E, ve bu e, çatlaklar ve yarılmalar e, sayesinde e, büyük oranda ısı e, yeryüzüne çıkıyor yani. Eğer bu çatlaklar ve yarılmalar olmasaydı yeryüzünde hayat da imkansız olurdu çünkü yeryüzüne çıkacak yolu bulmayan yani öyle bir çıkış bulmayan ısı yer altında birikirdi ve bu da çok zararlı büyük oranda zararlı nükleer etkileri meydana getirecekti yani o zaman da hayat da olmaz diye yüzüne ve e, işin mücizevi tarafı e, Allahu Teala asırlar önce Kur'an-ı Kerim'i indirdiğinde bunu belirtiyor. Bilim adamları ise 1945 ve 46. yıllarda bunu buluyor. Bu da Kur'an'ın gerçek Allah sözü olduğunu göstergesidir. Hatta e, Kur'an'ın indirildiği tarih 610 yılı ve bilim adamları ise 1945 ve 46 yıllarında bu incelemeyi yapıyor. Şimdi 1945 eksi 610 eşittir 1335. Yani 1335 yıl önce Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yarılan yere yemin etmiş. Bilim adamları ise 1945 yılında yani aradaki fark 1335 yıl geçmiş. Bilim adamları daha yeni bulmuştur. Yani bu yer altındaki yarılma ve çatlakları bulmuştur. ve Allah Teala da daha 1400 yıl önce ve işte 1000 335 yıl önce tam e, rakamını söyleyelim. E, allah Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Tarık Suresinde e, 12. ayetinde e, şöyle buyurmuştur. Yine tekrar edelim ayet-i kerimeyi. Bismillahirrahmanirrahim ve le erdi zati sedi yani e, yarılan yere andolsun olsun diye. Yani bu da Kur'an-ı Kerim'in gerçek Allah sözü olduğunun işaretidir. Yoksa e, hiçbir bilimsel çalışmanın olmadığı bir dönemde e, Kur'an-ı Kerim'de yarılan yere işaret etmesi e, yani gerçek bir Allah sözü olduğunu göstergesidir